Nadir yükselen şirketlerden biri bankalarda Halk Bankası'ydı. Diğeri de Vakıfbank'tı. Siz kamu bankalarına atıfta bulundunuz. yirmi üç lira kırk sekiz kuruştan Vakıfbank bir kapanış yaptı. yüzde üçe yakında bir değer kazancı vardı. E, geldiği nokta önümüzdeki süreç açısından e, nasıl ipuçları veriyor?
Yani şimdi orada gördüğünüz gibi on gündür bir sıkışma var. yirmi üç seksen beşi yukarı geçemiyor, yirmi bir doksanda aşağı bırakmıyorlar. E diğer bankalara baktığınız zaman diğer bankalarda bir düşüş olurken kamu bankalarında yataya sarmış durumda. Dolayısıyla pozitif ayrıştıklarını görüyoruz. E dolayısıyla bugün bu gelen haberde e, bence bu fiyatlamanın içinde. Şimdi bugün tabii şu önemli. E, şimdi haber gelen e, her e, hisse senedi için geçerli bu. E, şimdi önce bir coşkuyla başlar ama sonra o haberi satın alan kişilerin belki bir kar satışı gelebilir. Onun ne kadar karşılandığı çok önemli. Dolayısıyla bugün hani hem Aselsan hem kamu bankaları tarafında bir hareketli başlangıç olabilir. Ama Vakıfbank yirmi üç seksen beşin üzerinde kapanışlar alırsa bugün e, pazartesi salı günü birazcık daha böyle o çanağı, yani yirmi bir doksan düzeltmesini yukarı doğru alabilecek bir hareket e, devam edebilir. E, çünkü hani Amerika ile sonuçta bu olayların olması, yakınlaşmamız, bunlar sonuçta e, Türkiye için, dış politika için güzel. E, yirmi üç seksen beş üzerindeki kalıcılık Vakıfbank için çok önemli olacak. Ama tekrar, ama tekrar edelim Uğur, Uğur Bey.
Aselsan, buyurun.
Yani böyle haber gelen tahtalarda yatırımcı şuna çok dikkat etmeli. Yani bu finansal okuryazarlık, borsa veya altın ne olursa olsun. Herhangi bir iyi haber geldi, açılış gap'li oldu. Gap dediğimiz.
Hı hı.
Siz aldınız o heyecanla ama tabii orada onu daha önceden o haberi satın alan insanların kar satışıyla karşılaşabilirsiniz. Böyle haberli piyasalarda her zaman ya alacağım ama hani acaba bir kar satışı gelir mi diye kademeli almakta da fayda var. Bunu da bir dipnot düşelim.
Temkini elden bırakmamak lazım böyle durumlarda.
Ya finansal piyasalarda her zaman temkin. Paranın şakası olmaz.
Evet. Geçelim Aselsan'a. Yine bahsettiğiniz haber akışı bugün Aselsan kanadına nasıl yansıyabilir? Dün yine yükselen hisselerden biriydi. altmış lira kırk beş kuruştan bir kapanış yaptı. yüzde iki nokta kırk altıda yükselmişti.
Şimdi Aselsan daha önce altmış yedi altmış sekizlere doğru çok güzel bir hareket yaptı. Sonra bir düzeltme geldi. Oradan tekrar altmış üçler, tekrar bir düzeltme. Gördüğün gibi böyle bir üçgensel bir sıkışma var ve düşüş kanal trendini kıracağı bölge yaklaşık altmış iki yetmişler. Bugün yukarıda bir altmış üç kırk ve altmış dört kırklar var.
Şimdi kısa vade bir kere elli sekiz otuz üçün kal-, üzerinde kaldığı sürece bir problem yok. Dün zaten hisseye baktığın zaman da e, piyasa yatay negatifken hissenin pozitif ayrıştığını gördük. Bugün de bu haber geldi. E, dolayısıyla bugün yukarı doğru hareketlerde altmış iki yetmiş, altmış üç kırk ve altmış dört kırk. Ama orta vade, orta vade e, Aselsan altmış yedi zirvesine önümüzdeki dönem gidebilir mi? Eğer borsa yatay pozitif veya çok az negatif yatay kalsa bile Aselsan önümüzdeki dönem bence pozitif ayrışabilir. Çünkü yabancının orada ciddi bir konuşlanması var. Ve şu anda mesela bankaları biraz satıyorlar. Hani belki bir kağıt değişikliği olabilir ama gene de temkini elden bırakmamak lazım. altmış iki yetmişi bir kıralım. Üzerinde kalalım altmış üç kırk, altmış dört kırk, ondan sonra altmış yediye bakarız. Peyderpey ama hem takas anlamında hem de zaten çok iyi bir firma. Türkiye savunma sanayinde artık dünyada belli bir isim sahibi. Dolayısıyla Aselsan'da inşallah önümüzdeki dönem devam eder.
Tüpraş'la devam edelim. yüz altmış üç lira altmış kuruştan bir kapanış yaptı. yüzde ikinin üzerinde değer kaybı vardı. Son üç aylık periyoda baktığımızda iki yüz dört lira görüldü. yüz seksene düştü. yüz doksan sekize bir hareket yaptı. Sonrasında buralara geldi. Ee, bu düşüşler alım için fırsat olarak değerlendirilebilir mi? Göstergeler ne anlatıyor?
Yani Uğur, sana sorayım, bu düşüşe ne diyorsun sen? Nasıl görüyorsun düşüşü?
Yani önemli bir değer Tüpraş. Teknik açıdan da
Yani önemli, önemli, önemli bir değer, çok doğru ama e, ciddi anlamda da önemli bir değer kaybı değil mi son on günde? E, yani yüz, yüz doksan sekizlerden e, yüz altmışlara geldi ve hiç soluksuz düşüyor.
ciddi bir gerileme var.
Farkındaysan hiç yeşil bar yok. Yani bir tepki yok. Hep dayak yiyor, hep dayak yiyor. E tabii şimdi ortalamalardan çok uzaklaştı. E, kesinlikle bir tepki barındırıyor, tepki e, ihtimali. E, geldiği noktalar yüz altmış iki, yüz elli yedi bölgeleri bence artık tepki vermesi gereken yerler. E, aşağıda yüz elli bölgesi var. Çok önemli bir destek. Ama hani yaklaşık yani on on iki gündür hiç durmaksızın satış yiyor. Hani daha demin dedim ya, biraz bu, bu ay biraz e, bazı hisselerde yabancı satışı var. Ve uzun zamandır mesela Tüpraş'ın ben son iki yıldır bu kadar net, bu kadar sürekli düştüğü bir seri hatırlamıyorum. E, dolayısıyla yüz altmış iki yüz elli yedi bölgesi bence artık tepkiye orta vadeli yatırımcının gelmesi gereken yerler. Bizim bilmediğimiz bir haber akışı yoksa eğer işin içinde. E, yüz elliler, hani Burak yüz elliye gelmez mi bu hareket dersen, yok gelmez demem. Çünkü teknik anlamda şu anda bir dönüş ibaresi hala yok.
Ama şunu çok net söylerim. Buradaki baskı bittiği anda e, Tüpraş'ta en az bir yüzde beş, yüzde yedi arası bir tepki hareketi gelme ihtimali çok yüksek. Ama tekrar ediyorum, satış baskısı bittiği zaman. Yani hani kademeli olarak orta vade için alınmaya başlanabilir mi? Bence alınmaya başlanabilir. Buralardan artık. Yani yüz altmış iki, yüz elli yedi ama yüz elliye kadar da gelebileceği hesap edilerek.